Çekiyor musun limon ağacını?
Evet.
Çek, git bakalım oraya da dök. Git anneciğim o tarafa. Bak kurumuş, çok kurumuş. Ay ne kadar kurumuş onlar. Büyüyecekler mi onlar?
Böcek.
Sen su dökeceksin, büyüyecek öyle mi? Limon ağacı, şeftali ağacı da var Doruk, bak burada. Burada şeftaliler var bak. Bunlar olsun, buraya da dök. Yok dibine dök anneciğim, oraya değil. Dök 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 dök. Papatyaları da dök ki sular böyle büyüsünler, buraları büyüsünler. Gel anneciğim al bunu.
Aku da oynayayım.
Nereye dökeceksin?
Ya.
Oraya mı? Dök o zaman.
Fazla.
Ağaca dök, evet. Biz de buradan açalım. Çiçeklerimizi sulayalım ki bunlar büyüsün, bize meyve versinler, limon versinler, güzel açsınlar. <laughs> Ne oldu? Yüzüne mi geldi?
Evet, bak bu.
Heh.
Oradan oradan mama kula dökülüyor. Ne kula?
Ka- tamam dök anneciğim, git oraya dök.
Anne de bula.
Bu burada kalsın. Heh. Arabanı mı yıkacaksın? Buna mı döküyorsun şimdi de? Kamyonuna döküp ne yapacaksın anneciğim?
Ama ama o ne ne Şimdi de kum.
Tamam. Bay bay kumlar. Bak çamur oldu bunlar şimdi.
Ne de
Gel dolduralım.
Ben de buna dökülüyor.
Gel Fulya doldur sen.
Ama ben de doldum
Tamam Fulya doldursun kuzeni.
Ne de?
Sen, sen sula Fulya çiçekleri, Doruk da arabasını yıkasın.
Ne diyeceğim?
Yıka bakalım. Polis araban çok kirlenmiş. Bakar mısın Doruk?
Yapıyorum.
Çok kirlenmiş anneciğim bak.
Ama bunu da.
Bu da çok kirlenmiş. Sen bunları böyle yıka. Hop. Dökülmüyor mu o kum?
Ne ne de
Gel. Fulya su ver anneciğim, ablacığım. Al bakalım. Hadi sula. Git yıka arabalarını. Evet. Yıka anneciğim sen.
Aku ne de?
Onu da yıka. Evet arkadaşlar, Doruk çiçekleri suladı, ağaçları suladı. Şimdi arabalarını yıkıyor. Ben videoyu yine sonlandırıyorum. Tadında bırakıyorum. Kanalımıza abone olur, videolarımızı izler ve beğenirseniz çok seviniriz. Herkese çok teşekkür ederiz. Bizi, bizi de abone olmayı unutmayın. Bizi takipte kalın. Hoşça kalın.
Bye.
Görüşürüz arkadaşlar.